Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aliş Gevreği. Bugün orijinal Friday Night Funkin' oynayacağız. F N F. Vallahi kaç yıldan beri bunu bekliyorduk. Upgrade. Bir buna basak. Lan buna yüz yirmi lira veren enayi mi var lan? Options, ayarlar. Lan. Allah Allah. <clears throat> Arkadaşlar mükemmelmiş. Naughtiness ne lan? Bu ne? Allah Allah. Vallahi arkadaşlar, biz hemen bir story moda bakak. Oy bak, bu hafta da varmış. Hafta yedide varmış. <clears throat> Anladınız işte. Lan oyun çöktü. Uy bu ne lan? Oha. Evesini. Hard. Erect. Night. Oha lan. Bak Pico. Bunu oynamak istiyorum, merak ettim. Oyun yine çöktü arkadaşlar herhalde. Karakterlerin niye gözükmüyor bir fikrim yok. Ananı s**eyim, karakterler nerede ya? Bu ne? Oha. Evet arkadaşlar, gariban bir telefonum olduğu için karakterler gözükmüyor. Olmuyor valla. O kadar heyecanlanmıştık. Offset, reset. Gerek yok. <clears throat> Vallahi arkadaşlar. Dur lan, çık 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 free ananı. Buna girmeye geç. Bu oyunu çökertiyor. Bak ben bunu bir ara fulllemiştim arkadaşlar. Weekend biri. Ananı ya. Lan kontroller çok karmaşık Allah'ıma. Ya karmaşık değil de. Garip. Pico adam ol lan. Fuck you çekiyor pez. Oha dokuz on bir yazıyor arkadaşlar arkada, çok iyi.
Cassandra değil mi lan o? Lan ananı ne Cassandra'sı lan? Arkadaşlar, Pico şerefsizlik yaptığı için bu zenci adamla kız Pico'yu öldürmek istiyorlar. Pico baba emaneti çıkarttı. Arkadaşlar, animasyon kalitesi çok iyi Allah'ıma. Üf, ağzı dağıldı Allah'ıma. Ha, bizim zenci adam. <clears throat> Grafiti yapıyor pezevenk. Niye küfür ediyorum bilmiyorum. Ya niye? Ya zenci adam cidden zenci olmuş amına. Ya o kadar mı gariban bir telefonum var ya?
Three, two, one, go.
Arkadaşlar, A P K hali daha iyi. Ben pek sevmedim ama bir mod yüklemeye çalışacağım.